Merhabalar arkadaşlar, merhabalar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte evet, İETT oyunu oynuyoruz. Böyle bir tane İETT'miz var. Yani otobüs oyunu diyebiliriz kısacası. Şimdi ben bazı yerleri tamamladığım için Prag'a gideceğim. Prag. Prag diye ülke mi var?
Next stop, Platon.
Evet, suyumu içtim. Bakalım araba yok. Sinyalimizi verelim. Ve son sinyal verildi dedi. Basalım. Arkadaşlar şimdi ben otobüste yolcu olmayınca böyle basıyorum. Ne
Continue straight.
ani fren yaptığımda da yıldız gidiyor. Yani bir tane yıldız eksiliyor.
Continue straight.
Sonra bir tane yıldızı alamıyorum. Ama böyle şey yaparsak yıldızı alabiliyorum. Sinyal vererek sonra stop dur şeylerine kontrol ederek levhalarına falan falan. Onları kontrol ederek duruyorum ve çıkıyorum.
Next stop, Olympic.
Yani bir tane yıldız oluyor. Sonra 3 yıldız oluyor işte. Şu an yolcu var.
Turn right.
Bakın hemen kırmızı oldu aşağıda. Şöyle bir manevra yaptım. Genişten aldım. Direkt viraj alırsa tümseklere de kontrol edelim. Tümseklerden de şey yiyoruz. Yıldız. Yani yıldız gidiyor.
Continue straight.
Aynen bakın gelmeyin. Mükemmel. Arkadaşlar buraya kadar izleyin.
Turn right.
Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Oo yavaş. Yavaş gel, ben genişten alıyorum, ben otobüsü.
Continue straight.
Evet. Şunu takip edeceğiz. İnşallah bir anda durmaz. Ha tamam, o başka yere gitti. Ya siz nereden çıktınız ya? Bir ara siz yoktunuz sanki. Yani şimdi yoklar. Evet. Basalım. Durak var mı ileride? İleride durak var mı?
Continue straight.
Durak. Allahu Ekber. Yolu karıştırdım sayın seyirciler.
Baba. Yavaşlayamam şimdi. Hani yolcular var ya. Şöyle. Burada dursaydım ben. Bir dur bak. Tövbe tövbe. Abi görüyorsunuz otobüs geri geri yokuş çıkıyor. Hala üstüme üstüme gel. E gel. Bana mı çarpacaksın, gel. Seni çekiyorum sanki. Evet arkadaşlar, şu an bir tane arabayı çekiyoruz. Tamam dur. Ben şöyle. Kardeşim. Hızlı gidiyordum, o yüzden frenleyemedim. Şimdi sinyalimizi verdim. Oo, mükemmel. Şimdi buradan yaya geçidi gelir gelmedi.
Turn right.
Ben genişten alıyorum, gelmedi. Duruyoruz çünkü sinyal şeyi gidiyor. Hoppa. Çarpıyorduk. Evet benim bak arkadaşlar, ben böyle İETT'ye bayılıyorum. Kaldırımın kenarına direkt geliyorlar ya yolda, hani yola çıkartmıyorlar. Ben böyle şoförlere bayılıyorum ya.
Next stop. Dotsy.
Evet, sol sinyal verildi dedi.
Turn left.
Tekrar sol sinyal vereceğiz. Ver abi, keskin viraj yapayım. Şaka tabii ki. Şakaydı. Şakaydı.
Turn left.
Anam. Oo, uy, son anda, son anda. Son anda sinyali verdim.
Continue straight.
Çıkmayın yola. Çünkü ben varım bu yolda. Yolu kosturacağım.
Continue straight.
Yavaşlayalım.
Turn right.
Hoppa. Evet.
Continue straight.
Abi Türk şoförleri böyle değil ya. Türk şoförleri ani fren falan yapıyor. Hiçbir şey olmuyor. Biz ani fren yapıyoruz. Yıldız gidiyor.
Tamam, yeşil ışıkta geçildi. Mükemmel. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yavaşla yavaşla. Bir şey ama şu an ani fren yapıyorum. Ani fren yapıp geçiyor, yapıp geçiyor, yapıp gidiyor. Abi sağ sinyali verdim. Yani sizi şöyle al, aha. Kaldırıma çıktık. Bakın mükemmel, mükemmel bir park ediş. Kaldırıma çıkmamışım.
Next stop, Florence.
Geç bakalım. Aa, kasis var. Var ya, şunun zıpladığını görmeseydim kasis olduğunu. Ben zaten kasisi görmüştüm de. Abi ileride de kasis var. Yolcular kızmasa var ya kasisten zıplayacağım. Bisiklette zıpladığım gibi. Hadi oy oy oy. Hadi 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 dön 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 dön. Şarkı yapacağım biraz. <laughs> Dön dön diye şarkı yapacağım. Dön dön virajı dön vir. Sinirlenmeyin yolcular. Herkes de olur. Son silah ver. Aman. Ya kardeşim. Geç abla. Yaya geçidi güvenli bir şekilde geçildi. Bak bakmadan oku. Bakmadan mı okudu? Yolcularımız, son istasyonumuz. Evet yolcularımız. Florya'da otobüsü kapattım şu an. 85.000 yapıp şey alacağım. Neydi? Bir şey alacağım işte. Bir şey alacağım. Yani elektrikli otobüs alacağım. Abi keşke var ya bak. Türkiye haritası, tamam mı? Bak Türkiye haritası ama gerçek hayat. Gerçek hayatta bir arabayı. Ben ne diyorum ya? Video çekiyor.
Keşke uydulara bağlı bir araba oyunu olsa. Bak düşünsene şimdi. Türkiye haritası var ve Türkiye şehirleri var. Yani o şeyde de var da. Neydi? Bu Simulator Ultimate'de var da. Video çekiyordum lan ben onu. Evet arkadaşlar. Ne demiştim ben? Ha, elektrikli otobüs alacağım. Elektrikli otobüs alıp yolcularımızı sevindireceğim.
Next stop, Platomo.
Ani fren yapmayacağım. <laughs> Ani fren yapmayacağım. Ani fren yapmayacağım. Şüpheli.
Turn left.
Gen Life. Allah bak. Aha. Tamam, otobüs şeridinde kal diyor. Kalmayacağım. Şöyle evet. Geldim şöyle. Bu sefer yola doğru. Biraz yürüyün yolda.
Hello. Hello.
Abi şemsiyeyi kapatmadan binemiyorsun.
Hello. Hello.
İn lan aşağı. İn lan aşağı mı?
Next stop, Polybit.
Nasıldı? Böyle. Ha tamam böyle. Sol sinyalimizi verdik. Anam. Yaya geçidi güvenli bir şekilde geçildi. Hadi artık.
Continue straight.
Yan artık, konuş artık. Ah! Çarpıyordum. Otobüs şeridinde kal diyor sana değil mi? Şu an oyun mu kasıyor? Yani oyun kasıyor. İnternetten dolayı mı kasıyor acaba? Bakayım, yok, internet de çok iyi. Ha bak şimdi oldu.
Hello. Hello.
Hello hello. Merhaba.
Next stop, Thoughts.
İkinci videomu çekiyorum ya. Allah Allah. Dön dön dönsene. Yolcular sonra keskin viraj diyecek.
Turn right.
Keskin viraj demelerinden korkuyorum. Çünkü onda da yıldız gidiyor.
Abi keşke bu oyuna uydu getirseler. Türkiye haritası falan. Mükemmel olur. Bak kendi İETT'mle şeye gidiyorum. Spora. <laughs> Mükemmel olur. Arkadaşlar güzel olur mu olmaz mı <laughs> yorumlara yazın. Bence mükemmel olur. O sırada şey car parking'e de geliyormuş, sonra car parking'de de <laughs> uydu falan. Oh. Oğlum düş. Oo, mük olur car parking'e gelse. Oğlum kendi arabanla spora gidiyorsun, Bugatti falan filan. Abo! Tam genişten aldım, sıkıntı yok. 5 saattir yeşil ışın yanmasını bekledim ya. Bak 5 saat. Yavaşlayalım. Mükemmel yavaşladım lan. Şaka değil, gerçek. Mükemmel bir park ediş.
Hello.
Hello. Hello.
Ya hello anladık, yeter artık ya. 30 derece hava zaten.
Next stop.
Keşke yağmur yağsın.
Florence.
Veya denize gitsek. Oğlum gerçek hayatta böyle miydi lan? Bir adım gittikten sonra durak çıktı. Gelin.
Hello.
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 Lan biriniz bile he. Tamam. Tam biriniz bile hello dedi.
Next stop.
Aslında dediler.
Termini.
Ben en son binenlere dedim hello demediniz diye. Kardeşim şuraya geç ha. Aslında bisiklet yoluymuş, sonra da otobüs yoluna çevirmişler. Oğlum gerçek hayatta bisiklet yolu yok. Ben neyden geçtim lan? İnşallah tümsekten geçmemişim. Oha mükemmel park ettim. Hem sert fren demedi hem keskin viraj demedi, mükemmel.
Hello.
Dediğim gibi arkadaşlar 3 video gelecek.
Next stop.
En az bir günde yani. O da en az yani. En az 3, en fazla 5. Ya da şöyle bir şey mi yapsam? Bir gün 3 video, bir gün 5 video. Benim için zahmetli olur ama. Otobüs şeridi ödülü verdi. Bir de sağ sinyal lambası ver, tamam. Onun sağ sinyal lambasını ne yapayım? <laughs> La iki kere oyun hata verdi, pardon. Oyun hata verdi. İki kere sinyal lambası ödülü verdi. Ben kapatacaktım otobüsü. Son anda kapattım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bekle. Şundan çıkayım. Kaç binim olmuş öyle kapat. Kaydı pedalı. Evet, kaç bin olmuş? 8 2000. 8 2000. 82 <laughs> bin olmuş. Kaç kalmış? 3000 kalmış. O 3000'i de sizlerle yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abone oldunuz mu? Olun. Güzel.